Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve bugün ne oynayacağız? Tahmin edin, bakın şu üstümdeki takımdan tahmin edin ne oynayacağız? Cities Skylines arkadaşlar. Bir belediye başkanı kılığına girdim ve <laughs> herkese merhaba. Halkım benim. Beni seçtiğin için çok teşekkür ederim. Bugün sizler için buradayım. Seçilmiş oldum ve belediye başkanınızım. Artık bizim Los Santos şehrimiz çok güzel, harika bir şehir olacak. Dünya çapında ünleneceğiz. Bir güzel bir şehir haline alacağız. En güzel eğitim, en güzel yemekler, en güzel eğlence, en mutlu halk ve en sağlıklı halk biz olacağız. Ben size söz veriyorum. Bana oyunuzu verdiniz. Artık oyunuz bende. Bana güvenin. Ben sizi uçuracağım. Los Santos şehrini çok güzel bir şey yapacağız. Ve oyuna başlayalım dilerseniz. Bu kadar saçmalık yeter bence de, değil mi? Yani belediye başkanı taklidi çok saçma oldu. Yakıştı mı yakışmadı mı bilmiyorum ama bu kadar genç bir belediye başkanı olmaz. Evet arkadaşlar, kulaklıklı belediye başkanı <laughs> moduna girelim ve Resume Game diyerek kaldığımız yerden City Skyline'a devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Resume Game. O çöpçü çöp lazım diyorlar arkadaşlar. En son şöyle güzelce bir şehir yapmıştık. Sana su mu gelmiyor? Sana su mu yok? Sana su veren mi yok? Dur hemen düzeltiyorum. Su su. Abi arkadaşım siz buna niye su vermediniz lan? Senden çekeyim şöyle, tamam. Saçma bir şekilde çektim ama neyse. Evet, çöpümüzü yapacağız. Çöp de şehirden uzakta olsun abi. Şuradan bir yol çekeceğim ben ve gel şuraya. Buradan da bir yol şöyle çekeyim abi. Abime gelsin 3,5 lahmacun. O ne lan? O ne kadar bir saçma bir şey dedim ben öyle. Evet, çöp olayı. Tamam. Evet, çöp. Tamam. Şehirden uzak olsun çünkü yerler falan çok pisletiyor bu çöp olayı. Lan benim ışığım yine mi fazla geliyor? Yine mi yüzüme fazla ışık vuruyor? Tamam, çöpümüz de hazır. Artık çöpler de toplamaya başlayacaklar. Şuradan tırlar, kamyonlar çıkmıştır. Evet, çıktınız mı? Çalışın lan, çalışın gari. Bizim halkımız güzel bir şekilde hizmet istiyor ve hak ediyor. Fazlasını hak ediyor. Geliyor, geliyor, geliyor hanımlar, beyler, aileler, mutlu çiftler. Hepsi geliyor. Lütfen sabırlı olun. Lütfen. O ev ihtiyacı var. Bizim şehre bayıldılar. Los Santos'u çok sevdik abi. Daha da çok şehir yap diyorlar bize ve biz şuradan yolumuzu uzatalım bu tarafa doğru. Şöyle gelelim abi. Böyle yamuk yumuk şehrimiz olsun. Ya kusura bakmayın, öyle de oluyor yani. Ne yapalım şimdi? Şehir hayatı biliyorsunuz. Şöyle saçma bir harita çiziyorum abi. Şöyle saçmaladım. Aha, bunun dönüşü de lazım değil mi? Şuradan bağlayalım abi. Şuradan bir yerden bağlansın bu. Tamam. Şimdi ev, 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 ev. Her yere ev, ev, ev. Şuralar ev olsun hepten. Dur şunu da boyayalım.
Hemen evler kurulsun, yerler yerleşsin, dolsun, insanlar gelsin. Bu bölümde neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Bizi neler bekliyor. Abi çöpünüzü almadılar mı daha? Tweet atmaya başlarlar şimdiden. Dur, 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 bırak bunu. Çöpler çalışıyor. 15 tanesinden 9 araç yolda çalışıyormuş, hizmet vermekte. %1 oranda doldu çöpümüz bizim. Evet, al bakayım şunların çöpünü. Hadi kaybolsun. Lan niye kaybolmuyor? Çöpçü. Abi çöp olayı yetişmiyor mu acaba? Şu araç. Ha tamam. Oh sonunda be. Ha aldı, evet. Çöpler aldı. Şuraya su ışık, su ışık diyorum ya. Su ve elektrik gidiyor mu? Gitmiyor tabii ki de. Şuradan hemen çekiyoruz acı. Şuradan bir tane elektrik çekiyoruz. Öyle geçemiyormuş maalesef. Olsun, geçtiği kadar çekeceğiz. Şöyle, hayır hayır, buradan değil. Dur dur dur, lanet pislik. Evet, şuradan şöyle çekelim. Şunu da şöyle hop, alın size su. Elektrik tüketimine bakalım hemen. Elektrik 14. Vallahi az. Elektrik fazla fazla lazım. Yine ışık fazla fazla bana vuruyor. Şöyle bir düzeltmeye çalışayım. Bakayım olacak mı bir şeyler. Böyle uzakta durduğum zaman nasıl olacağım? Hey, what's up ladies? Evet, işçi eğitim. Hastane falan da lazım bunlara şimdi. Hastane yapabiliyoruz. Evet, sağlık ocağı. Şuraya bir tane sağlık ocağı kuralım. Evet, herkes mutlu. Biz mutluyuz, onlar da mutlu. Eğitim olayı yok şu an. Ha, varmış eğitim, tamam. Ortaokulla başlayalım abi. Hemen sağlık ocağının yanında bir tane de okulumuz olsun. Mutlu mu? Herkes mutlu vallahi. Tamam, harika. Başka bir şey yok. Polis, memur falan hepsi kapalı şimdilik. Suyumuz da herkese ulaşıyor değil mi? Size ulaşmıyor. Tamam, hemen düzeltiyoruz. Hemen lütfen lütfen kızmayınız. Şöyle bir su çekelim. Tamam, burada da su var artık. Rahatız. Sıkıntı yok. Siz de eleman mı istiyorsunuz? Gördüğünüz gibi işçi istiyorlar arkadaşlar. İşçimiz yok. Bize eğitimli, kalifiyeli eleman lazım. Çalış belediye başkanım, çalış diyor. <coughs> Çalışıyoruz ama gelirimiz de şu an biraz azaldı tabii. Doğal olarak o kadar yeni şeyler yaptık. Evet, çocuklar ses yapıyor hepten. Maşallah, elementary school. İlkokul ve ortaokul. Bu bizim okulumuz. Gayet güzel. Herkes mutlu sanırım. Şöyle bir bakalım. Oo, elektrik şimdi bitmeye başlayacak. Elektrik çekelim. Evet, haklısınız. Elektriği ne yapalım? Şuradan bir yerden çekelim mi artık? Ne yapsak acaba? Yine onun yanına mı eklesek? Bir tane elektrik gel ekleyelim abi. Onların yanına ekleyelim.
Oh, congratulations. 700'de bir sonraki şeye geçtik. Ne yapabiliyoruz? 2 kilometre, 2 kilometre yeni bir alan alabiliyoruz. Satın alabiliyoruz. Evet. Şimdilik ona gerek yok. Zaten anca bunu şey yaptık. Şunları anca zar zor idare ediyoruz. Alın size elektrik. Ne yaptı elektrik olayı? Tamam, 19'a çıktı. Abi yetmesi lazım size elektrik. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yapmayın böyle. Hadi. Evet, güzel. Harika. Tweet atıyorlar. Ne diyorlar tweette? I can already see more birds. Evet. Bir tane gördüğünüz gibi böyle bir elektrik kurduk. Rüzgarla çalışan, çok daha sağlıklı, yeşil koruyan bir belediye başkanı olarak gözlerinde tabii ki de göründük. Bunlar da tweet atıyorlar. Artık daha fazla ağaç olacak, daha fazla kuşlar olacak. Teşekkür ederim belediye başkanımız. Sen çok yaşa, iyi ki varsın. Hashtag ring ring gönderdiler. Tamam, aldık biz de. Işık olayı bir yüzüme parlıyor, bir düzeliyor. Ben anlamadım arkadaş, bu nasıl bir şey? Işık benim genel sıkıntım. Bu aralar ışıklarla boğuşuyorum arkadaşlar. Evde her türlü şeyler deniyorum. 2 tane spot ışığı yaptım. El yapımı abimle beraber, sağ olsun bana yardımcı oldu. Hatta önderlik etti. Ben yardım ettim ona daha çok. Öyle güzel bir şey yaptık ama ışıkların, kelvinlerin fazla kaçtı artık. Çok beyaz oldu aşırı derecede, sıcak soğuk ışık olunca tabii ki de. Öyle bir gariplik var ama zamanla hepsini halledeceğiz yani. Kusura bakmayın şimdiden. Tamam, suyumuz da geldi bu tarafa. Harika bir şekilde. Şimdi burada iş yerler gördüğünüz gibi fazla fazla, evet. İş yerlerine ihtiyaç var. Normal ofislere ihtiyaç varmış. Şurasını zaten full ofis yapacağız. Alın size ofis. Alın size ofis. Yeter ki siz isteyin. Yeter ki siz çalışın. Her yer ofiste doldurttururum ha, ona göre. Evet. <clears throat> Başka bir arzunuz? Sonra buralar gördüğünüz gibi çok kirleniyor. Yerlere dikkat ederseniz. O yüzden şehirden uzak tutmanızda fayda var. Bu da zamanla böyle kirlenecek. Rezil hale gelecek. Yerler bayağı kirletiyoruz. Az önce açtığımız olay şu arkadaşlar. Şuradan istediğiniz herhangi birini tercih edebiliyorsunuz. Tabii ki de fiyatlarda yazıyor gördüğünüz gibi. 5100 diyor. Ben o kadar para veremem, hiç kusura bakmayın. Anca anca kazanıyoruz. 30 binimiz oldu. Evet, yanıyor. Abi yanıyor, tamam. Abi bilmiyordum ki ben. Bilmiyordum ki. Al sana, al. Mutlu musunuz şimdi? Bir tane de polis departmanı yapalım şuraya. Harika. Halkımız sen çok yaşa. Hastane, sağlık ocağı yanıyor. Hemen hemen. Hemen söndür abi, hemen. Çabuk ol, çabuk çabuk. Bir ton para veremem tekrardan onu şey yapmak için, düzelttirmek için.
<clears throat> Biliyorum onu. Tamam. Buna basarak yerleri gösterebilirsiniz diyor. Dur bir dakika. Misal şurasını biz şey alanı yapalım. Burada ağaçlar kesilsin değil mi? Değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi? Ne alanı le? Ne alanı bu? Ne alanı bu? Ne alanı bu? Alanı galanı. Neyse bunu geçelim. Bunu ben de şimdi tam olarak bilmiyorum çünkü. Evet. Sağlık ocağını kurtardık. Çok şükür 4 araçta gördüğünüz gibi zar zor söndürdük. Evet. Herkes mutlu. Elektrik yine gördüğünüz gibi yetmiyor. Haklısınız. Kullanım çok artmış abi. Çok fazla elektrik kullanıyorsunuz ama siz de yani. Ayıp olmuyor mu? Şurada kazanmaya başladık diyoruz hemen. Başlıyorsunuz car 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 car. Kullanmaya elektriği. Şuradan bir yerden dikelim abi bunda. Alın lan size elektrik. 21 oldu. Bir tane daha yapmamız gerekecek ama para yok tabii ki de doğal olarak. Gördüğünüz gibi 833 cities parası kaldı cebimizde. Vallahi batmak üzereyiz. Bitti. Şimdi gelirimiz de bayağı bir düştü. Az önce 900'lerde geziyordu. Tabii çok fazla şey yaptık herhalde ondan dolayı. Şuradan tax'leri arttırabilirsiniz ama ben yapmak istiyorum. Building has leveled up. Evet, gördüğünüz gibi evler bile <clears throat> hangi ev? Hangi ev o? Hangi ev lan o? Evler gitgide sonra level atlamaya başlıyor. Misal şu ev diyelim ki daha iyi bir ev yapmaya çalışıyor insanlar. Yaşayan insanlar büyütüyorlar, işte çift katlı dubleks yapıyorlar. Sonra apartman dikeliyor falan, böyle çok harika yerlere gidiyoruz yani. Vallahi bizim önümüz açık abi. Los Santos'u kim tutar abi? Bir kere arkamızda CJ var ya, o kim tutar bizi? Evet, burası gördüğünüz gibi. Burayı çoğaltsak mı? Yok. Yaşama alan istiyorlar daha çok. Yaşama alan zaten şuralarda var. Al burayı da şöyle bir belleyeyim abi. Şuralarda full yaşama alanı olsun. Geniş geniş takılacağım. Şehirler çok dar yapmayacağım. O yüzden aslında şurayı şey yapmayayım ya. Dur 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 dur. Şurası kalsın abi. Buraya okul mokul yaparım. Şu alan kalsın bence de ya. Tamam, şu alanı kullanabilirsiniz. Çünkü ileriye dönük şimdi lise açılacak, üniversite açılacak falan derken bu iş gitgide uzayacak. O yüzden onlara önceden hazır olmamız lazım. Evet, level up. Gördüğünüz gibi şu bina hemen şimdi level up oldu. Evet, duplex'e geçtiler arkadaşlar. Yay! Başka ne var? Başka? Başka. Bir cacık yok. Oo, yetiş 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 babam yetiş burada. Tamam, size de yapalım. Hemen yapalım abi. Paramızı da yediniz bitirdiniz. Lanet olsun size. Abo, paran yok diyor. 12.000 mi? Abi hemen bankadan kredi çekeceğiz. Dur lan, bu değil. Dur dur.
Abi bana para lazım. Verin. 21 bin verin. Verin, para lazım. Hemen hemen söndür abi. Hemen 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 söndür. Bir tane de sağlık ocağı yapalım çünkü biliyorsunuz bunlar da insan. 12 bin çok fazla ama ya. Cidden çok fazla yani. Ha, polis olayı da açıldı. Bu polis yok lan, bu polismiş. Sağlık ocağı olsun abi. Gerçi bunlara sağlık ocağı lazım değil diyor ama bakayım şöyle. Yok, bunlara lazım değilmiş. Abi yanıyor yalnız ya. Bizim hey fire department, çalışsanıza gençler. Bak burası yanıyor. Adamın koskoca fabrikası yanıyor. Niye böyle patavatsız davranıyorsunuz? Abicim size vallahi tax geçerim ha, keserim. Sizden fazla vergi alırım. Çalışsanıza. Ha varmış, tamam. O taraftan mı geldiler acaba? Abi kredi de çektik ama pek iyi etmedik ya vallahi. Şehir büyüdükçe sıkıntılar da artıyor. Aynı çocuklar gibi. Çocuklar büyüdükçe sıkıntılar da artar. Masraflar da fazlalaşır ve hayatta kalmak çok daha zor hal alır diyerek saçmaladım. Ne oldu şimdi? Oo, nasıl döndü? Harika döndü o araba. Tamam. Hadi söndürün. Abi yandıktan sonra mı söndürdünüz? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Düzelir mi acaba? Belki düzelir. Evet, işçiye ihtiyaç var. Elektrik yine bitmek üzere. Evet abi ya, nasıl olduysa biz de çok fazla şey yaptık abi. Bir level daha atladık. Evet, evler artık level 2'ye geçebilecek. Dekorasyon olarak parklar falan inşaatını başlayabileceğiz ama tabii ki de böyle bir şey gerek yok. Çünkü bize elektrik lazım. Elektrik hayattır. Gördüğünüz gibi herkes şikayetçi oluyor elektrik olmayınca. O yüzden şuradan bir tane daha elektrik yapayım. Ve abo düz, ha tamam. Gitgide daha çok elektrik istiyorlar ama bu da olmaz ki böyle yani. Bizde yani sınırlarımız belli arkadaşlar, yapmayın. Her şey yolunda şu anda. Evet, gördüğünüz gibi ev level up oldu. Şurada yeni insanlar geliyor. Daha çok iş yeri yapalım şuralara. Bize daha çok kazandırsınlar. Şöyle bir 2-3 sıra daha yapayım şuradan. Çünkü bunlar da vergi ödeyecek ve bizim cebimize fazladan para girecek anlamına gelmektedir. Güzel. <clears throat> Harika, şehrimize eleman isteği var. Şurada gördüğünüz gibi işçi arıyorlar. Educated, çalışanların 6'sı eğitimli, 16'sı eğitimsiz diyor. Şu anda 10 kişi, 10 tane işçi alınacak, aranmakta diye belirtmişler kendileri. Yine yanıyor, yine yanıyor. Yetiştiler, tamam. Sıkıntı yok. Evet, oyunu şuradan hızlandırabiliyorsunuz.
Şöyle hızlandırabiliriz. Şu an zaten stabil gidiyoruz. Bir şey değişmedi. Ev ihtiyacı ve iş yeri ihtiyacı gitgide artmakta. Nasıl yetiştireceğiz bunları ben anlam veremedim. Yalnız elektrik de şimdi vallahi dibe vuracak. Evet, az kaldı. Elektriğimiz de yine bizi zor durumda bırakacak gibi. Eğitim olayı. Eğitim. Evet, ortaokul. Şuraya kuralım abi. Eğitimli insanlar lazım. Biliyorsunuz eğitim her şeyden önemli. Her zaman önemli. Polisiye için para yok tabii ki de. Acaba yine mi borç alsak ama pek de istemiyorum ya. Şu an medium, orta düzeyde istek var. Biraz daha istek olsun zaten şu an için çok acelesi yok bence. Şöyle bir sesi ufaktan bir kısayım. Ses fazla geldi bana. Kendi sesimi duymakta zorluk çekiyorum. Ben belediye başkanıyım bir kere. Şimdi şu alanları kullanmamız lazım bizim ama şunu nasıl yapıyoruz abi? Şu farming alanı olarak nasıl ilan edeceğiz acaba? Çok da araştırmadım çünkü yeraltı zenginlikler falan derken evet, para gördüğünüz gibi bayağı hızlıca bitiyor. Şuralarda ev yapabiliriz ileriye dönük. O yüzden şuradan bir tane şöyle yol çekeyim ben. Şunların üstüne çekmeyelim. Şöyle bir yere bırakayım. İleriye dönük şey yaparsak eğer buradan az önceki olayı hop şunu iş yeri yaparız. Sonra bunları yaparsak burada herhalde ağaçlar kesmeyi başlayacaklar ama keşke kesmeseler diyeceğim. Yine elektrik bitiyor abi ya. Bu elektrik bizim baş belamız. Vallahi yine borç alacağız ama borçlarla nereye kadar değil mi? Ver abi ver, borç ver. Gördüğün gibi ekonomimiz çok kötü bir durumda şu anda. Şuradan bir tane elektrik çekmem lazım artık. Farklı bir alandan çekmem lazım elektriği. Onu da nasıl yapacağız? Şuradan bir yerden çeksem. Sonra oraya uzatsak değil mi? Böyle birazcık bozacak görüntüyü ama olsun. Şimdilik idare edelim. Sonra değiştirebiliyoruz nasıl olsa. Evet, yaşayan istiyorlar. Ev ihtiyacı isteniyor. Fazla fazla. Bir tane polisiye lazım bize. Hiç yok çünkü. Sağlık hocamız var. Şey var. Ateş söndürme <laughs> olayı da var. Eğitim düzeyi de var. Parka gerek var mı? Park da çok pahalı ya. Bir dakika, çok mu pahalı? Yo. Ha, 7500. En ucuzu ne kadar? 2500. 1250. 1000 tamam.
Alın size park. Herkes mutlu mu? Şu köşe mutsuz kaldı ama olsun. O kadarcık da mutsuz insan olsun değil mi? Şuralardan da fazla fazla ev yapılsın artık. Sonra yine bir ev olayı şuralara yapmamız lazım artık. Şuralarda evle birleştirelim. Ev ihtiyacımız da böylece bitmiş olsun. Hala para kazanamıyoruz gördüğünüz gibi. Bayağı gelir düzeyimiz düşüyor. Ne kadar ayakta kalacağız? Çok büyük umutlarla başladık biz bu yola. Büyük umutlarla girdik biz bu işe ama sonumuz hayır etsin inşallah. Bakalım neler bekliyor bizi. Ev ihtiyacı karşılanmakta. Bir sıkıntı yok. Ufaktan kazanmaya başladık ama keşke daha fazla kazansak. Borcumuzu ödeyek mi acaba? Payment left. Geriye ödememiz gereken ücret şurada gördüğünüz gibi. Ve 52 hafta süre vermişler bize ödememiz için. %5 faiz alıyorlarmış. Yani haftalık 403 cities parası alınıyormuş bizden. Evet, güzel. Hızlandıralım. Abi ev ihtiyacı hala yetmiyor vallahi. Ha tamam, eve geliyorlar. Burasını söndürüyorlar mı? Söndürdüler, tamam. Evet, gördüğünüz gibi oyun böyle bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tabi ondan daha fazlasını yapmak tamamen size kalmış bir şey. Şehir tamamen sizin kontrolünüz altında. Şehrin belediye başkanı sizsiniz. Ona göre bütün kararlarınızı dikkatlice vermeniz gerekiyor. Öne bakarak hesap etmeniz lazım her şey bir belediye başkanı olarak. Çünkü bugün yaptığınız plan bugüne göre uyabilir ama yarına göre asla uymayabilir. Böyle bir mantığı olan bir oyun bu. Bundan ibaret. Umarım faydalı olmuşumdur. Öyle eğlencesine, eğitimi de ya da ona tarzı bilgilendirmesine oynuyorum bu oyunu. Öyle çok fazla oynadığım bir oyun değil. Çünkü aksiyon çok az abi. Aksiyon olmadım, birazcık arada sırada sıkıyor. Evet, benden bugünlük bu kadar. Kulaklığı çıkarayım. Evet, kulaklıksız belediye başkanı olarak şöyle konuşalım. Karşınıza geçip şöyle düzeltelim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Benim için çok büyük destek olacaktır bu beğenmeler, paylaşmalar, kanala abone olmalar vesaire, yorum atmalar, soru sormalar. Vlog geliyor yakında. Sorularınızı Facebook sayfamızdan vlog için soru sorun diye bir tane paylaşımda bulundum. Onun altına yorumlarla soru sorabilirsiniz. YouTube'da videoların altına soru sorabilirsiniz. Hepsini dikkate alıp sorularınıza tek tek vlogda cevap vereceğim. Onun dışında her şey gördüğünüz gibi tamamen seriler devam edecek. Onun dışında yeni seriler çok yakında geliyor derken GTA 5 geliyor. En önemli serimiz bu arkadaşlar. Süper oyun gelecek. Az kaldı. Şurada sayılı günlerimiz kalmışken hazır olun derim. Tanıtım olarak farklı şeyler de düşünüyorum. Onlar da yakında gelecektir. Ve Ve sonunu tamamlayamadım. Evet, bağlayamadım arkadaşlar. Olsun. Teşekkür ederim her şey için. Sizleri çok seviyorum. 254 kişi olduk sanırım bugünden itibaren. Bayağı hızlı demeyeyim. İyi bir şekilde, stabil bir şekilde yukarıya doğru çıkmaktayız. Daha fazla arkadaşlara ulaşmak istiyorum. O yüzden sizden desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.